Bir su bardağı ince bulgur, bir çay bardağı irmik, bir küçük boy soğan rendelendim, tuz ve baharatları. Baharatların oranı, tuz oranı isteğinize bağlı. Aynı bulguru, ince bulguru koyduğumuz bardakla bir bardak sıcak su ile ıslatacağız. Birebir su yani. Yine de kontrollü koyun. Fazla da ıslanmasın. Şöyle bir karıştırın. Bir tane yumurta. üç dolu dolu tepeleme un yemek kaşığıyla. Elimizi suya batıra batıra, gerekirse biraz su ilave ederek şöyle avcumuzla şöyle normal orta yumuşaklıkta bir hamur yapacağız. Bir tencereye bu arada bir su alalım. üç çay kaşığı tuz koydum. Diğer tarafta hamuru yoğururken su orada kaynasın. Hamuru bir tur yoğurdum. Dinlendirdikten sonra tekrar şöyle bir çevirdikten sonra durabilirsin. Elimizi suya batıra batıra köfteleri bu şekilde küçük küçük yuvarlayarak hazırlayalım. Kaynayan suya köftelerimiz kolay dökülsün diye biraz üzerine sıcak sudan atalım. Daha kolay tencereye dökülür. Yapışmışsa yapışması birbirinden ayrılır. Köfteler yüzüne çıkıncaya kadar haşlanacak. Yüzüne çıkan köftelerin üzerine daha önceden yıkayıp, ayıklayıp, yıkayıp doğradığımız pazıları döküyoruz.
Pazılar yumuşayınca bir kontrol edelim, sert bir. Evet, yumuşayınca alıyoruz ocaktan. Kevgirden süzdürüyoruz. Benim pazılar biraz fazla pişmiş galiba. Siz bu kadar pişirmeyin. Bir tepsiye dökeceğiz soğuması için. Evet. Benim pazılar biraz fazla pişmiş. İki büyük diş sarımsağı bir çay kaşığı tuzla dövdüm ben. Ee, yarım kiloya yakın yoğurt buzdolabından buz gibi suyla onu iyice ayran haline getiriyoruz ama biraz koyu kıvamlı olacak. Evet, soğuyan köftelerimizin üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu döküyoruz. Ne tam bir yoğurt ne tam bir ayran, yo- koyu kıvamlı. Sıcak yaz günlerinin serin serin ferah ferah buz gibi Malatya'nın ayranlı köftesi. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Mutlaka deneyin derim. Çok güzel bir lezzet.